Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rosetta'dayım. Bu videonun içeriğinde tek çar kullanmayacağım. 2 çar veya 3 çar olabilir. Rosetta'da hem yan çarla hem bununla günlük kıracağız. 1K NP kıracağız her gün gelip Shozin'den. Bilenler vardır belki ama bilmeyenler varsa da şimdi nasıl kırıldığını görürsünüz kırarken. En iyi atacağı item günde bir kere deneyebiliyoruz. Light Elemental Stone atıyor. Onun dışındakiler işte pottur veya diğer stone'lardandır. Atabiliyor ama biz 30x deneyeceğiz bunu. Belki 35 olur, duruma göre değişebilir. Şu an başlangıcı 30 olarak yapacağım. Belki 10 gün sürer 3 çar yaparsak. Belki 20 gün sürer 2 çar yaparsak. Çünkü günde bir kere kıracağımız için yani 15-20 gün, bir ay duruma göre değişebilir kısaca bu videoya başladığımızdan sonra her gün gelip kıracağız. 43K bu çarda var ve ilk NP'mizi kıralım. Dark Knight Material deyip Elemental Stone deyip ilkinden siftahı 50 tane Ibex'le yaptık arkadaşlar. 30x veya belki duruma göre dediğim gibi 35-40x olabilir. 2-3 çar duruma göre yapacağız. Böyle bir içerik çeken olduğunu bilmiyorum. Olduysa haberim yok ama olmadıysa da ilk olabilir. 30k veya 40k NP verip ne geri dönüş alabileceğiz şansımıza. Tabi tamamen şans bu işler ama en azından göstermeye çalışacağız içerik durumunu. Devamında görüşmek üzere. Her gün kıracağız ve videonun sonunda görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 30K NP'yi kırdık. Arada okçuyla da yaptık. 2 varıyor git gel, hem Rosetta hem Destan'da. Şimdi totalde aldığımızı zaten gördünüz arada ama bir tek Light Elementaller var şunlar. En sonunda birkaç kırma öncesinde aldım. Sonrasında şöyle gelenler oldu. Fire Elemental gibi, işte Lightning şunlar gibi, Ice Elemental gibi. Kısaca alabildiğimiz elementallerde tek Light Elemental para edeni. Bundan da video içerisinde 3 tane aldık. 2 tanesini premium bitmeden önce satmıştım. Yani premium bitmeden önce düşmüştü. En sonunda bir tane şu an son aldığımız hostesteki duran. 3 tane aldık. Diğerleri para eden şeyler değil zaten. Aldığımız ibex'ler var. Toplamda birer K ibex almışızdır hem kırmızı hem mavi olarak ama iki sunucuda tabii. Yani 500'e 500 diyebilirsiniz. Bu ne kadar değer ne kadar değmez kararı sizde arkadaşlar. 30K harcadık. 30K NP'yi kırdık. Her gün bir kere kırabiliyorsunuz bu arada. Yani her gün saat 6'dan önce bir kez, günde 24 saatte bir kez oluyor. Bunu şayet denemek isteyen olursa, boşta yatan çarınız varsa, NP'si varsa gelip günlük kırabilirsiniz. Para eden sadece dediğim gibi Light Elementaller. Merak eden arkadaşlar için bu şekilde bir içerik hazırlamış olduk. Umalım videomuz keyif verici olmuştur. Tekrardan yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız katıl butonunu kullanabilir. Abonelik ücretsiz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yine videoları paylaşıp, yorum bırakıp, beğenip destek olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.